Bugün Cooking Simulator oynuyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Şu an başladık. Evet. Tarifi yinelemek için birisi bilgisayar kullanabilirsin. Tamam. Servis şeyine geçeceğim diyorum. Tarifi yineleme gerek yok ve yeni sipariş geldi şu an. Yemeklerimizi yapacağız. Fırında alabalık. Ne diyor? 200 gram alabalık. Bir tane 200 gram alabalığı al. Alabalık burada. Tamam. Buraya koyalım. Tamam. Şimdi 5 gram karabiber, 5 gram kekik, 5 gram dereotu, karabiber, kekik, dereotu. Tamam, dereotu burada. Koyalım. Karabiber. Kurutulmuş kekik dedi değil mi? Zaten başka kekik yok. Kekik bu. Evet. Hepsinden 5'er gram koyacağız. Şimdi karabiber. Dereotu. Ve kekik. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Fırın tepsisine yerleştir. 90 saniye fırınla. Tamam. Alalım şunu. Koyalım. Ayarlayalım. Dur. Tamam. Kapat. Olsun bu bir. Sonra ne diyor? Kes çeyrek limon dilimleri. 80 gram limonu 20 gram çeyreklere böl, tava aktar diyor. Maydanoz süsleme, maydanoz yaprakları taze ile süsle. Tamam. Limon alalım dolaptan. Limon. Evet, burada var. 80 gram limon zaten. Keselim bunu. Çeyreklere böl diyor. O zaman şöyle yapacağız. Bir kere şöyle, bir kere de böyle. Böyle kötü gözüküyor ama 20 gram demiş. Bir tane daha, şu büyükleri bir tane daha kesin ya. Ya da yok ya, çok sürür. Bunu çok koyarız. Şey alalım. Maydanoz mu dedi? 6 gram maydanoz, tamam. Maydanoz şuradan buluyorduk galiba, bakayım. Maydanoz yaprakları. Tamam.
Birer birer. Birer. Bu arada tabak alalım. Nasıl tabak? Ha, şöyle tabak, tamam. Tabağı alayım da. Nasıl demişti ya? Böyle. Evet. Koyalım şunu. Limonları. İlk limonları koyalım. Oldu. Tamam. Bekle, ilk limonları koyacağım. Tam ortaya koyuyor ya. Neyse dur. Şunu spatula ile alayım da. Tamam. Lan düştü lan. Lan. Lan nerede? Ha, oğlum. Balık nerede? Evet, balık yok. Çok güzel. Aha şey. La oğlum balık yok. Ya. Hemen bir tane daha yapmam gerekecek ya. Süre yetmeyecek. Şimdi. Tamam. Vallahi süre yetmeyecek ya. Altı koydum, neyse. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. At fırına. 90 saniye süre. Oğlum spatula da gitti. Neyse bir şey olmaz herhalde. Şimdi açamam ki, süre gider. Süre biter. Neyse, kaç dakikamız kalmış? 2 dakikamız kalmış. Tamam, 2 dakika olur ya. 2 dakika güzel. Varmış yine. Şöyle. Bir tane daha koyalım. Tamam. Ne yapayım? Bekleyeceğiz artık. Çünkü başka bir şey kalmadı. Evet. Bayır turpu mu? Şununla baharatla. Bayır turpu ne lan? Oğlum ben onu görmedim. Bayır turpu. Baharatlara geleyim. Bayır turpu. Kaç gram bayır turpu?
Bayır turpu. 5 gram. Tamam, balığa ekleyeceğiz. Tam burada dursun. Hadi ya. Tamam. Al spatulayı. Bak düşürme. Düşürme. Heh, tamam. Aktaralım tabağa. Çabuk olmamız lazım. Maydanozu niye şey? Ben niye koyamıyorum? Balığın üstüne niye koyamıyorum? Tamam, bayır turpu al. Altı olun neyse. Lan bitti. Götürelim. Evet, alabalık siparişi. Bakalım. Lezzet 2,5. Nasıl 2,5 ya? Lezzet nasıl 2,5 olabilir ya? Tamamlama süresi 5 yıldız. Gelen skor 2,5 yıldız. Neyi yanlış yaptım ki lezzeti? Ha, bir tane daha geldi. Domates çorbası. 700 ml tavuk suyu. Tamam. Domates çorbası biraz zor ya. Şunu da açalım. Tamam. 700 gram tavuk, 700 şey tavuk suyu. Koyalım tavuk suyunu. Aldık. Şimdi 700 dök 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 dök. Oha. Bayağı bir oldu ya. Dur biraz dökeyim de. Ama bir dakika. Dökülmüyor ki. Şöyle yapsam. Olmuyor. Neyse. 12 gram tuz, 12 gram karabiber, 6 gram Arnavut biberi. Tuzla karabiber burada zaten. Arnavut biberini alalım. Şimdi 960 gram domates. Dur tabağa koyalım. Kaç tane geliyor? Biri 120 ise 10 tane falan mı bakayım? Hı. Alamıyor mu? Heh. La oğlum. 2 3. Bunları koyalım. 4. Yazıyor mu? Ha, yazıyormuş zaten. 5 6 7. Kaç oldu? 9 taneymiş. Tamam. Bunu da ekleyelim. Bu niye eklemiyor? Şu an kaç? Tamam 960. Tam 960 zaten. Tamam. Ben koyamıyorum şunu ya. Allah, bu oyunun koyma tekniği var ya. Çok kötü. Oğlum. Allah Allah, bu ne? Niye düşüyor ya? Gerçek hayatta bu kadar düşmüyor. Düşürmezsen düşürmüyor. Düşme, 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 düşme. Alamıyorum ki daha. Heh, tamam. Koy bunları. Şey yap bakalım. Tamam. Bak döküldü oraya ya. Koyalım. Burada döküyorum ben çok. Tamam. Yerine koyalım. Tam dökmedim. Bir tane döküldü. Şimdi başka. Soğan 120 gram soğan. Bir tane mi oluyor? Bakalım. Evet, bir tane soğan işte. Bunu kendim keseyim. Ben daha iyi keserim. Şöyle. Bu niye dönüyor? Artık dönemez. Ben ince kesiyorum bayağı bir. Tamam. Heh, kestik bunu. Şunu keselim. Tamam. Şimdi bunu ekleyelim. Düşme. Tamam. Çok güzel. Domates çorbası bu sefer iyi oldu. Sonra ne diyor? 60 saniye haşla. Ekşi krema 150 milimetre. Dur, ekşi krema nerede? Ekşi krema. Bu yağ. O zaman ekşi krema nerededir? Burada. Evet. Tamam. 150 ekşi krema. 150 şey.
173 oldu. Bunu ayarlamak da çok zor ya. Tamam, başlayalım. 60 saniye. Şunu ne yapıyoruz? Dur açayım şunu. Bekle. Ha, tamam. Oldu. Bunu koyalım geri. Niye düşüyorsun lan? Bak seni çöpe atarım. Heh. Soğan mı düşmüş oraya? Bir tane soğan. Neyse. Başka bir şey diyor mu? Bir kaseye dökeceğiz. Kase burada var zaten. Almıştık. Oldu mu? 60 saniye almadı. Kaç dakikamız var? Oha. Az kalmış. Tadayım mı? Tat. Domates %49. Bir daha tat. %50. Tavuk suyu %39, ekşi krema %8, 1,2. Soğan 1,7. Tamam. Normal. Oluyor. Bir daha tat. Böyle tada tada bitirebilir miyim? Yok. Domates artıyor. Tadalım. Tamam ya. Olmuştur. Saymadım ama. Tamam. Döküldü. Bayağı bir döküldü. Neyse ya. Lan oğlum. Niye dökülüyor? Bana bir söyle. Çorbamız hazır. Lezzet nasıl ya? Tamamlama süresi yine 5 yıldız ama bu sefer lezzete bakacağım. Bugün daha fazla sipariş almıyoruz. Elindekileri bitir. Yarın için hazırlık yapmaya başlıyor. La arkadan korna çalıyorlar. Aşağıdan. Bayağı yüksekmiş bura. Neyse burayı bir temizleyelim. Ya da nasıl temizleyeceğim ki? Temizleme tuşu vardı sanki. Bu ne? Ufak tencere. Bu ne? Bu ne? Bir inceleyelim. Patates kızartması. Yok galiba. Neyse temizlemeyelim ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay.